Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere ay boyunca çok severek kullandığım, bence ayın yıldızı olan ürünleri, beğenmediğim ürünleri ve bu ay acaba hangi ürünler yeni çıkmış, neler ülkemize gelmiş, almaya değer ürünler var mı onları anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu video sponsorlu bir video değildir, ürün yerleştirme de yoktur. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimi içerir. Ben uzman değilim, doktor değilim, dermatolog değilim. Sadece dijital içerik üreticiyim, ürün yorumlayıcısıyım ve kendi alıp denediğim, araştırdığım ürünleri sizlere bendeki etkilerini anlatmaya çalışıyorum. Hem makyajda hem cilt bakımında ürünler biliyorsunuz kişinin kendi tercihlerine, beklentilerine ve ihtiyaçlarına göre olur. Benim sevdiğim bir ürünü sizler beğenmeyebilirsiniz ya da benim beğenmediğim bir ürün sizde belki harikalar yaratıyordur. O yüzden zevkler ve renkler diyorum ve şimdi öncelikle bu ay boyunca çok severek kullandığım ürünleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Lovely markasının yeni bir koleksiyonu çıktı, Good Vibes, ve bunun içinde 3 tane holografik yansımaları olan kalem far var. 2 tane de likit aydınlatıcısı var. Ben de bunlardan bir tanesi var çünkü bir tanesini çok sevdim. Öncelikle kalemlerden başlayacağım. 3 tane kalem var. Yakınlaştığında göreceksiniz. Bir tane saks mavisi gibi, bir tane lila pembe gibi ve bir tane beyaz gibi bir kalem var. Ama sürdüğünüzde bu renkleri vermiyor. Tam tersi ışıltılı, holografik yansımaları olan şahane bir renk veriyor. Elimde görüyorsunuz, bu mesela saks mavisi gibi olan ama bunun içinde lila, pembe yansımalar var. Simler değil, yansımalar var. Beyaz benim en sevdiklerim arasında ve ay boyunca en çok bunu kullandım. Şöyle ortada görüyorsunuz. Bembeyaz değil aslında ama içinde yeşiller de var, maviler de var, pembeler de var. Yani yanarlı dönerli bir rengi var. Pembe lila gibi görünen en alta uyguladığım, yine içinde yeşiller, lilalar olan, maviler olan çok değişik bir yansıması var. Yakından da göstereceğim. Kesinlikle gözlerimde hiçbir şekilde alerji, iritasyon yaratmadı. Göz pınarlarıma sıklıkla uyguladım ama tüm göz kapağınıza da uygulama yapabilirsiniz. Lovely normalde Watsons'ın uygun fiyatlı markalarından bir tanesi fakat özel koleksiyonların fiyatları değişebiliyor. Yine çok pahalı olmuyor ürünler fakat koleksiyon ürünleri birazcık 100 lira bandına çekilmiş oluyor. Bunlar mesela 99 lira, 100 lira diyebiliriz. Ve benim koleksiyonda beğendiğim bir diğer üründe iki tane farklı likit aydınlatıcısı vardı. Bir tanesi 1 numara, diğeri 2 numara. Biri şampanya tonlarında, diğeri de altın tonlarında yansımaları olan bir ürün. Az miktarda ürünü alıyorsunuz. Ben bu ürünü tek başına kullanmam. Çünkü benim lekelerimi açar. Görüyorsunuz bu şampanya tonlarında metalik yansımaları olan bir ürün. İyice yaydığınızda da şöyle güzel bir görüntü, güzel bir yansıma veriyor. Bence bu ürün Rare Beauty markasının likit aydınlatıcılarına çok benziyor. Doku olarak, kalıcılık olarak, metalik yansımalar olarak bazı renklerine çok çok benziyor. Onu da videoda şimdi göstereceğim. Bu aslında benim favorim olan bir ürün değil. Zaten yeni çıkan bir ürün de değil ama son zamanlarda TikTok'ta viral olunca tekrar böyle ön plana çıkan bir ürün oldu. Ben başka bir ürünle karıştırınca etkisini çok seviyorum. O yüzden videoya ekledim. Bu aydınlatıcıyı da yine bazı allıklarımla ya da fondötenimle karıştırdığım zaman İstediğim şahane görüntüyü elde ediyorum. Yüzünüzde lekeleriniz yoksa, çok fazla kapatılacak izleriniz yoksa, hafif ürünler kullanıyorsanız ya da teninize sadece likit ürünlerle aydınlık görüntü, pembelikler katıyorsanız çok seveceğiniz bir ürün olabilir. Veya benim gibi fondötenlerden, kapatıcılardan yardım alıyorsanız, allıklarınızla karıştırıyorsanız karışım yaptığınızda inanılmaz görünen bir ürün haline dönüşebilir. Aslında şu anda yüzümde L'Oreal'in Infallible Matte Cover fondöteninin 200 numarası var. Bu normalde biliyorsunuz yağlı cilde uygun ve mat yapıda pudra bitişli bir fondöten. Hatta Estee Lauder'a benzediğini söylüyoruz. Fakat yüzüme şu anda baktığınızda hiç matlık göremiyorsunuz. Aksine parlak bitişli, ıslak bitişli bir görüntü var. Ben bu tarz görüntüleri ya bunun gibi likit aydınlatıcılarla pudra bitişli ürünlerimi karıştırarak ya da zaten kendisi parlak bir ürün olan Huda'nın Glowish'ini karıştırarak elde ediyorum ve bugün yanaklarımda Huda'nın Glowish'ini görüyorsunuz. Bununla az önce gösterdiğim fondöteni karıştırdım ve şu anda görmüş olduğunuz kuru cilde uygun, ıslak bitişli, parlak bitişli fondötenimi elde ettim. Eğer elinizde yüzünüze oturmayan ya da yüzünüzü çok kurutan fondötenler varsa, fondötenlerinizin bitişini birazcık daha nemli hale getirmek istiyorsanız bu tarz ürünlerden de destek alabilirsiniz. Lovely'nin aydınlatıcısını da size yakından göstereceğim. Ambalajı da çok şirin. Çantaya atacak ürünlerden bir tanesi. Azıcık azıcık kullanarak uzun süre kullanabilirsiniz. Koleksiyon ürünü olduğu için ve yeni geldiği için şu anda indirimde değil ama ilerleyen zamanlarda indirime girebilir. Tabii ki stokta yakalayabilirsiniz. Elimin hemen şurasında ürünün duruşunu görüyorsunuz. Altta da zaten kalemlerin duruşunu görüyorsunuz. Lovely'de en beğendiğim koleksiyon olabilir. Genel olarak ben Lovely markasının ürünlerini zaten çok beğeniyorum. Hemen hemen her favoriler videosunda ya pudrası oluyor, ya kalemi oluyor, ya başka bir ürünü oluyor zaten size anlattığım. Şimdi gelelim, az önce size Rare Beauty markasının likit aydınlatıcısını gösterdim. Bendeki Mesmerize rengi. Toz aydınlatıcısında da aynı rengi aldım. Çünkü benim tenimle en çok uyuşan bu renk oldu. Diğerleri ya çok sarı tonluydu ya çok açık tonluydu. Elimin üstünde temizledim, kafa karışıklığı olmasın. Şöyle de bir renk. Ben bu tarz renkleri kendimde daha çok beğeniyorum. Daha rose gold yansımaları olan yine şampanya tonuna yakın bir renk. Yeni çıkardığı toz aydınlatıcıda da aynı rengi almıştım hatırlarsanız. Şimdi bunu mu çok seversin ya da hangisi sence almaya değer derseniz benim tercihlerime, beklentime göre bunlar değil. Ben bir aydınlatıcı olarak böyle bir ürünü tercih etmem tabii ki. Toz olan cayır cayır bir aydınlatıcı. Eğer ki öyle bir aydınlık görüntü istiyorsanız, öyle bir parlaklık istiyorsanız. Fakat ben bu ürünü yine fondötenlerimle karıştırdığımda ya da şu tarz allıklarla karıştırdığımda çok başarılı buluyorum. İstediğim etkiyi yakalıyorum. O yüzden videoya ekledim. Elimde The Body Shop markasının Freestyle koleksiyonundan çok amaçlı kullanılabilen bir ürünü var. Parade rengi bendeki ve görüyorsunuz oldukça koyu, hatta mora çalan bir rengi var. Bu üründen çok azıcık almanız gerekiyor. Çok azıcık alıp hem dudaklarınıza hem yanaklarınıza uygulama yapabiliyorsunuz.
Gözlerinize de yapabilirsiniz tercih ediyorsanız. Krem formda bir ürün ama sabitlendiğinde şu anda yanaklarımda aydınlatıcı ile karışmış halini görüyorsunuz. Şuralara doğru değil de elmacık kemiklerimin tam üstüne aydınlatıcı ile birlikte uygulama yaptım. Bunu böyle sürdüğüm zaman sanki yanaklarım dolu dolu, burada topçuk varmış gibi, kilomu aldığın yanaklarında bir dolgunluk var gibi yorumlar alıyorum ve bu görüntüyü çok beğeniyorum. Şimdi size nasıl uyguladığımı da göstereceğim. Az önce gösterdiğim aydınlatıcıdan şöyle bir fırça alıyorum. İsterseniz Lovely'nin aydınlatıcısını da kullanabilirsiniz. Bunda amaç birazcık büyük bir allık fırçası kullanmanız gerekiyor. Benim daha önceden gösterdiğim MAC 130S gibi fırçalarla ya da açılı fırçalarla değil de bu ve bundan daha büyük fırçalarla şöyle elimin üzerinde ürünü karıştırıyorum. O koyu görüntüsü, hatta onu da göstereceğim size. Tek başına uyguladığınızda görüntü de budur. Böyle tercih ediyorsanız tabii böyle de uygulayabilirsiniz yanaklarınıza. Aslında mat bir görüntü. Ben aydınlatıcıyla karıştırdığımda yansımaları görüyorsunuz. Aynısını yanaklarımda da görüyorsunuz. Fırçamla karıştırıyorum ve sonrasında yanaklarıma hafif hafif dokunduruyorum. Çok hafif dokunduruyorum. Böylelikle hem lekelerimi açmıyorum hem de daha doğal bir görüntü sağlıyorum ve sonrasında iyice oturtmak için de süngerimden yardım alıyorum ve yüzüme tamamen oturtuyorum bunu. Müthiş bir görüntü oluyor. Çok beğendim. Bu ürünün başka başka renkleri var. Siz kendi tercihinize, zevkinize göre başka bir tonu seçebilirsiniz. Böyle aydınlatıcınızla karıştırabilirsiniz. İsterseniz karıştırmadan şu şekilde de uygulama yapabilirsiniz. Ürün birazdan sabitlenecek ve hiçbir şekilde telefonunuza transfer olmayacak, yanaklarınızda dalgalanmalar yapmayacak. Bu görüntü akşam siz makyajınızı çıkartana kadar bozulmayacak. Ben The Body Shop'ta 3 al 2 öde varken almıştım bu ürünü. Çok beğendim. Seçtiğim renk de bana göre, benim zevkime göre nokta atışı oldu. Ben son günlerde birazcık da göz altlarıma getirerek burnuma, yanaklarıma sanki spordan gelmişim, koşmuşum gelmişim, birazcık güneşin altında kalmışım, kızarmışım görüntüsü vermeyi seviyorum açıkçası. Elimdeki fırçam da Softline S03 fırçası. Bunu bulamıyorsanız siz bunun gibi ya da bundan daha büyük bir allık fırçasıyla aynı etkiyi sağlayabilirsiniz. Üründen azıcık aldığınız için çok bereketli, çok uzun süre kullanabilirsiniz. Elimin üstünde yaptığım karışımı bazen dudaklarıma da uyguluyorum. Çok güzel duruyor. Zaten böyle bir allık sürdüğümde ışıltılı pembe tonlarında ya da dudak rengi rujlar, kalemler sürmeyi tercih ediyorum. İndirim döneminde değerlendirebilirsiniz. Ve madem dudaklarımdan bahsettim, şu an dudaklarımda görmüş olduğunuz ikiliyi sürekli kullanıyorum. Ay boyunca da en çok bunu kullandım. Yine dudaklarımın kuruma zamanı geldi ve bu tarz renkler uyguladığım için de dudaklarımdaki ikiliyi, bu komboyu açıkçası çok beğendim. Geçtiğimiz videolarda size Laneige'in şöyle bir gloss olduğunu göstermiştim. Bu bir dudak nemlendiricisi, bir bakım ürünü ama hafif pembeliği olan bir bakım ürünü. Elimin üstündeki yansımasını görüyorsunuz. Dudaklarımda zaten görüyorsunuz. NYX'in süet kalemlerinin 25 numaralı Whipped Havyar rengi var. Bu tam bir dudak rengi. Benim dudak tonum bu şekilde. Önce dudaklarımdan NYX'in kalemini ruj gibi uyguluyorum. Dudaklarımın tamamını uygulama yapıyorum. Hiçbir şekilde elimle dağıtmıyorum. Hafif hafif uygulama yapıyorum ve üzerinden Laneige'in lip balmı ile geçiyorum. Şöyle bir ucu var. Uygulaması çok pratik. Kesinlikle şu bölgelere dolmuyor. Hafif bir pembeliği olduğu için de tam olarak bu ıslak cam gibi görüntüyü elde ediyorum. Laneige'in ürününü Sephora'lardan bulabilirsiniz. Ben online'da yakalamıştım. Online'dan aldım. Bazı mağazalarda da var. NYX'in Suede kalemini zaten Watsons'lardan ve Trendyol'dan bulabiliyorsunuz. Oralara bakabilirsiniz ama indirimden alın. Çünkü indirimsiz fiyatı bence normal bir fiyat değil. Bir diğer favorim de Flormar'ın Green Up serisi çıktı. Çoktan çıktı bu seri. Bu serinin ojeleri çok opak. Tırnakları sarartmıyor. Anında rengini veriyor. Yani şişede hangi rengi görüyorsanız tırnaklarınızda da o rengi görüyorsunuz. Elimde Elegant Pink rengi var. Numarasına da bakacağım. 006 numara. Tırnaklarımda ince iki kat uygulanmış halini görüyorsunuz. Kalıcılığı bana göre fena değil. Ben aynı ojeyle maksimum 3 gün geziyorum. 3 gün boyunca tırnaklarımda uyguladığım şekliyle kalıyor. Bence çok güzel ilkbahar yaz rengi. Bir diğer favorimle devam ediyorum. Revolution'ın Ceramide Protect bazı var. Bu baz fondöten benim yüzüme oturmuyor. Ne sürersem süreyim altına her türlü yüzümde pullanmalar oluyor, çatlamalar oluyor. Fondöten kek gibi duruyor. Asla pürüzsüz bir görüntü elde edemiyorum diyenlerin bazı bence. Cilt bariyerini korumaya, onarmaya yardımcı olduğu söyleniyor. O etkisini bilemiyorum ama şöyle süt gibi bir kıvamı var. Elimde görüyorsunuz. Uyguladığınız andan itibaren cildiniz yumuşacık, parlak görünüyor. Fondöten üzerine yapışıyor. İsterseniz fondötenle de karıştırabilirsiniz ya da fondötenin öncesinde de uygulama yapabilirsiniz. Çok sağlıklı, çok daha nemli bir görüntü elde ediyorsunuz. Şu gördüğünüz parlak görüntüyü vermiyor. Ürünün amacı o değil. Fakat cildiniz sanki su içmiş gibi nemli bir şekilde görünüyor ve fondötenler yüzünüzde çamur gibi çatlak çatlak durmuyor. Özellikle L'Oreal'in bu fondöteni gibi pudra bitişli bir ürün kullanacaksanız ya da fondötenlerin hangisini kullanırsanız kullanın sağlıklı görünmediğini düşünüyorsanız altına uygulayabilirsiniz. Sık sık indirime giren bir marka biliyorsunuz. Watsons'larda satılıyor. Ben de hiçbir şekilde alerji yapmadı. Sivilce, komedon, beyaz buton, siyah nokta hiçbir şey yapmadı. Tam tersi fondötenlerim daha sağlıklı, daha canlı göründü. Ürünün ambalajı da şöyle. Hızlı bitebilir bir ürün eğer günlük olarak kullanacaksanız. Çünkü çok büyük bir ambalaj değil. Nerelerinizde kuruma varsa, kek görüntüsü varsa sadece o bölgelere kullanabilirsiniz. Ben mesela T bölgeme uygulamıyorum. Yanaklarıma ve dudaklarımın kenarına daha çok uygulama yapıyorum. Benefit'in Porefessional serisinde yeni cilt bakım ürünleri çıktı. Çok da güzel ürünler var. Elimdeki de Speedy Smooth maskesi. 3-5 dakika yüzünüzde bekletip gözeneklerinizin görünürlüğünü azalttığınız, görüntüyü küçülttüğünüz bir maske ve özellikle kuru, kuru karma cilde çok uygun. Makyajdan önce uygularsanız, özel bir çekiminiz varsa, bir davete katılacaksanız cildiniz çok güzel görünüyor. Etkisini çok çok beğendim. Sanıyorum bittikçe alacağım ürünler arasında olacak. Normalde ben Benefit'in cilt bakım ürünlerine birazcık ön yargılıydım. Fakat bu son çıkan seri inanılmaz başarılı olmuş. İçerik listesini çok beğendim.
Benefit'te Sephora'nın sık sık indirime giren markaları arasında belki indirimde yakalayabilirsiniz. Küçük boyu da oluyor bunun. Öncelikle onu alıp deneyebilirsiniz. Memnun kalırsanız büyük boya da geçebilirsiniz. Ürünü tüm yüzüme uygulamıyorum. Gözeneklerimin olduğunu düşündüğüm bölgelere ve T bölgemden geçiyorum. 5 dakika bekletiyorum. Sonrasında yıkayıp cildimi makyaja hazırlıyorum. Geçtiğimiz ayın favoriler videosunda yenilik haberleri kısmında söylemiştim. Huda'nın Glowish kapatıcısı çıktı diye. O gün bugündür kullanıyorum. Çok da güzel bir ürün. Eğer ki göz çevrenizde aydınlık bir görüntü, ıslak bir bitiş, sağlıklı bir duruş istiyorsanız, çok yoğun koyuluklarınız, şişlikleriniz yoksa ya da kapatılacak lekeler yoksa kesinlikle size göre bir ürün. Hatta aydınlatmak istediğiniz bölgelerden de geçebilirsiniz. Göz çevrenizde kuruluklarınız varsa çok iyi gelecek ürünlerden bir tanesi. Çok memnun kaldım. Aldığım renkte 3 Light. Duruşunu da elimin üstünde görüyorsunuz. Bittikçe yine alacaklarım arasında. Mesela bazen mat bitişli kapatıcılar kullanıyorum göz çevreme. Tarte gibi, Revolution'ın kapatıcısı gibi, IRL Filter gibi. Onları kullandığımda bir noktacık da bundan değdiriyorum. Kapatıcının havası bir anda değişiyor. Benim göz çevrem kuru, aynı zamanda çizgilerim de olduğu için bu tarz bir ürün benim diğer kullandığım ürünleri de güzelleştiriyor açıkçası. O yüzden performansını çok beğendim. Ay boyunca kullandım. Kullanmaya da devam edeceğim. Sephora Collection markasının şöyle parfüm doldurma kapları var. Bunu TikTok'ta alışveriş videosunda göstermiştim. Zaman zaman Instagram'da gösteriyorum. Çok benzerleri Trendyol'da da satılıyor. Onlardan da almıştım ama parfümüme yazık oldu. Çünkü çok kaliteli değildi. En kalitelisini Sephora'da buldum. Altta şöyle bir yeri var. Siz parfümünüzün ucundaki pompa kısmını çıkartıyorsunuz. Şöyle yaklaştıracağım. Çektiğinizde bu kısım geliyor. Ürünün altı da şu şekilde. Bunu buraya oturtuyorsunuz. Sonrasında parfümü sıkar gibi ürünün içine dolduruyorsunuz. Kenarda zaten şeffaf bir yer var. Ürünü doldurduğunuzu görüyorsunuz. Uygulaması bu kadar. Hiçbir şekilde parfüm ziyan olmuyor. Yakınlaştıracağım iyice. Bakın ürün içinde doldu. Nereye gidersem gideyim. Sprey kısmı da çok güzel. Parfümümü yanımda taşıyorum. Koca şişeyi götürmemiş oluyorum. Şişemin başına da bir şey gelmiyor. Seyahatlere giderken de bunun içine alırsınız seyahatinizin uzunluğuna göre. Hatta farklı farklı parfümler kullanıyorsanız bunlardan birkaç tane alıp yanınızda taşıyabilirsiniz. Hiçbir şekilde uçakta atılma gibi bir olasılığı da olmuyor. Ya da gün içinde hangi çantayı takarsanız takın, şu kadar çantada takıyorsanız, bu kadar çantada takıyorsanız bunu içine atın. Kullandığınız parfümünüz her zaman yanınızda olsun. Bu kesinlikle benim kurtarıcı ürünüm oldu. Çünkü parfümü yanında da taşımak istiyorum gittiğim yerlerde. Ay boyunca zaten kullandım. Bundan sonra da kullanacağım ürünler arasında. Geçen hafta vücut bakımı ile ilgili bir video çekmiştim. Aveeno markasının vücut losyonunu kullanıyordum ve el kremini de çok sevdiğimi söylemiştim. Bu videoda da el kremini göstereceğim. Benim çantamdan ayırmadığım ürünlerden bir tanesi. Ellerimi sık sık yıkadığım için ve zaten çok kuru ciltli olduğum için benim tırnak etlerimi, ellerimi en iyi nemlendiren ürün budur. Boyutu da benim için çok uygun. Yapış yapış değil. Sonrasında rahat bir şekilde telefonumu da kullanabiliyorum. Aveeno markasının rahatlatıcı bakım onarıcı el kremi, dokusu, içerik listesi, yapısı çok sevdiğim bir ürün. Şimdi bu ay sevmediğim iki tane ürün oldu. Bir konuda sözümü tutmadım. Bu yüzden kendime çok çok kızıyorum. Sözümü tutmamanın bedelini de ödedim. Maybelline'in Surreal maskarasını denedim. Maskara konusu çok göreceli. Benim için zaten 1-0 yenilmiş oluyor. Ben silikon taraklı maskaraları genelde çok severim. Geçenlerde dayanamadım. Dur ne olabilir ya, bundan bir şey olmaz herhalde. Sonuçta Maybelline'in başka maskaralarını kullanıyorum dedim. Neyse kirpiklerim dökülmedi. Öyle bir şey olmadı da şu anda kortizonlu krem kullanıyorum. Çünkü alerjik bir dönemdeyim. Ona da bağlıyorum. Gözlerimde kaşıntı yaptı. Fazlaca bir kaşıntı yapınca da doktora gittim. Kortizonlu bir krem verdi. Onu kullandım. Şimdi anlatmaya çalıştığım bu değil. O benim alerjimle alakalı da olabilir. O kısmını geçtim. Fakat maskara o kadar topak topak duruyor ki kirpiklerinize uyguladığınızda. O topaklar gün içinde gözünüzün içine düşüyor. Sürekli şöyle falan yapıyorsunuz. Elinizde ayna, benim gözüme bir şey mi girmiş? Gözümün içinde bir şey mi var? Ben bu maskarayı uygulayıp arkadaşımla buluşmaya gitmiştim. Arkadaşımla da sürekli buluşuruz. Yani benim makyajımı, uyguladığım maskarayı, her şeyi bilirsen bugün başka bir maskara mı uyguladın? Kirpiklerin çok kötü görünüyor dedi. Topak topak duruyor dedi. Ben de belli oluyor mu dedim. Sanki şu anda gözüne bir şey kaçtı herhalde. Sürekli şöyle yapıyorum, çıkarmaya çalışıyorum. Yani onu çıkarmaya çalışırken zaten gözümü enfeksiyon kaptıracağım. Bu benim görüşüm. Sevenler vardır, bu görüntüden hoşlananlar vardır. Çok çok saygı duyuyorum. Ona hiçbir şey söylemiyorum ama ben topaklanan maskaradan nefret ederim. Gün içinde sürekli gözümün içine giriyorsa aşırı rahatsız olurum. Yani bir an önce eve gelip maskarayı yıkamak isterim. Ben beğenmedim. Bu benim ay boyunca en nefret ettiğim ürün oldu diyebilirim. Almayı planlıyorsanız, benzer zevklerimiz varsa bu konuda bendeki etkisi böyleydi. Başka başka arkadaşlarım da anlattı ürünü ve ürün çok dökülüyor. Gün içinde eğer yağlı da cildiniz varsa fark etmeden pandaya dönebilirsiniz. Benim çünkü eve geldiğimde göz altımda sürekli noktacıklar vardı. Allah'tan kuru ciltliyim. Tek avantajı bu oldu herhalde. Göz altıma bulaşmadı ürün. Ve bir başka ürün de yeni gelen bir ürün. Revolution markasının ürünlerinin çoğunu severim ama sevmediğim ürünleri de var. Yani bu ürüne de çok şaşırdım. Niye böyle bir ürün yaptınız ki? Çok güzel laboratuvarlarınız var. Bizzat biliyorum Kore'de, İngiltere'de harika teknolojilerle üretim yapabiliyorsunuz ama bu gerçekten macera olmuş. Hiç hoşuma gitmedi. Soap Styler Stick diye geçiyor. Dedim ki çok pratik bir kaş ürünü galiba. Kalem şeklinde, ucu şeffaf bir ürün. Laminasyon etkisi yaratıyormuş. Yaratmadı ki zaten taramaya çalışırken de ucu kırılıp kırılıp durdu. Yani siz bunu her uygulamaya çalıştığınızda ucu kırılacak, paranız boşa gidecek. Bu ürünü hiç beğenmedim. Olmamış. Şöyle ucunu çevirerek yeterli miktarda çıkartıyorsunuz ve kaşlarınıza uygulama yapıyorsunuz. Bir kaş şekillendirici, wax, kaş sabunu gibi geçiyor bu. Hiçbir işe yaramadı bende. Şimdi gelelim yenilik haberlerine. Öncelikle benim elimde olan, yeni çıkan ya da Türkiye'ye yeni gelen ürünleri göstereceğim. Sonrasında telefonumu elime alacağım ve dünyada neler oluyor, yakın zamanda bize gelirler mi, bunları konuşacağız. Öncelikle Nivea'nın Q10 serisinin bir ürünü çıktı. Anında reklamlarda gördüm. Hatta reklamlarda görünce de biraz böyle sinirlenmeye başladım.
5 dakikada kırışıklık görünümünü, çizgi görünümünü azaltıyor gibi bir iddiası var. Dolgu botoks yaptırıyorsun, 5 dakikada kırışıklık görünümünü azaltmıyor. Bir krem nasıl 5 dakikada kırışıklık görünümünü azaltır diye aşırı merak ediyordum. Tam onun üzerine markanın lansman daveti geldi. Gerçekten lansmana tam olarak bunun için gittim. Hatta hadi bir gösterin de bakayım, gözümle göreyim diyecektim. Ürünün ne olduğunu anladım. Ürün gerçekten uyguladıktan sonra eğer sizin çizgileriniz varsa, kırışıklıklarınız varsa onları ortadan kaldırıyor. Ama nasıl biliyor musunuz? Kalıcı bir etki değil tabii ki. Üründe şu bu arada. Bunun bir göz çevresi kremi var. Aynı zamanda onun içinde parfüm yok. Fakat bunun içinde parfüm var. Ben buram buram hissediyorum. Yanımda ürünü deneyen diğer arkadaşlarım çok hissetmediklerini söylediler. Hatta uyguladıktan sonra geçtiğini söylediler ama ben elimi yıkayana kadar koku geçmemişti. Duruyor. Ürünü ben elime alınca hemen içerik listesini inceledim. Bazı uygulamalardan içeriklerin hepsini tarattım. Bilmediklerim vardı. Sevmediğim birkaç içerik dışında genel olarak güzel görünüyor. Fakat ürünün mantığı şuymuş aslında. Uyguladıktan sonra yani 5 dakika içinde sizin çizgilerinizi ortadan kaldırıyor. Nasıl biliyor musunuz? O bölgeleri dolduruyor. Yani bir baz gibi düşünebilirsiniz. Benefit'in bazları nasıl gözenek görünümünü ortadan kaldırıyor? Çünkü onları dolduruyor. Daha böyle silikonumsu bir yapısı var. Farklı bir tonu var. O noktacıkları doldurduğu için pürüzsüz görünüyor yüzünüz. Dolayısıyla bunu da makyaj öncesinde uygularsanız eğer, özellikle mimik çizgilerinizin olduğu bölgelere düğün, dernek, eğer kokuya da hassasiyetiniz yoksa özel gün makyajlarından önce uygulama yaparsanız ya da şuranızda keskin bir çizginiz vardır, şuralarınızda vardır. O bölgelere uygulama yaptığınızda bir baz etkisi gibi anında dolduruyor. Bu yeni çıkan bir ürün. Reklamlarda görüp görüp sinirlenmiştim. Ben zannettim ki kalıcı bir etkisi var, nasıl olabilir diye. Tabii bir baz gibi olduğu için bakın yapısı da şöyle. Cildinizi anında blurladığı gibi çizgileri de dolduruyor. Üzerine de makyaj yaptığınızda sadece dikkat etmeniz gereken konu bu. Çok koyu kıvamlı kat kat makyajlar yapmamanız gerekiyor. Yani hafif bir makyaj yapmanız gerekiyor. Bir BB kremle, renkli nemlendiriciyle, çok hafif likit fondötenlerle geçmeniz lazım. Estee Lauder'la üstünden geçerseniz ya da benim az önce favorilerde gösterdiğim L'Oreal'le üzerinden geçerseniz ürünün etkisi kayboluyor. Daha hafif ürünlerle makyaj yaptığınızda bu ürünün etkisini de performansını da daha iyi görüyorsunuz. Kokusu beni çok rahatsız eden bir koku. Onu söyleyeceğim. Koku takıntınız yoksa bakabilirsiniz. Kozmetik bir etkisi var. Yani uyguladığınız anda siz makyajınızı temizleyene çıkartana kadar etkisini görebiliyorsunuz. Ve Revolution'ın balmları ülkemize de geldi. Eş zamanlı olarak Watsons'larda satılmaya başlandı. Online'da stoğu tükenmiş. Hatta şu anda indirimde. Fakat mağazaların çoğunda var. Ben ürünü ilk geldiğinde hemen online'dan kapanlar arasındayım. Şöyle metal bir ambalajı var. Bunu hem yanaklarınıza hem dudaklarınıza uygulayabiliyorsunuz. Bu bir stick allık değil. Bu bir krem allık değil. Ya da bu bir likit allık değil. Bu bir balm. Ben uygulama videolarını da izledim. Şimdi ürünü böyle alırsanız dudaklarınıza şahane bir şekilde uygulama yaparsınız. Nemlendirdiği görüntüyü görürsünüz. Hiçbir şekilde renk görmüyorsunuz şu anda. Hatta her tür videoyu izledim ürünlerle ilgili. Yok, yok, bu nasıl ürün deniliyor. Ama markanın çektiği videolara da baktım.
Bir spatula yardımıyla ya da tırnaklarıyla üründen şu kadar aldıklarında sonra tampon tampon hareketlerle uyguladıklarında rengini de görüyorlar. Bu bir balm olduğu için benim gibi bir cildiniz varsa bizim yanaklarımızı uygulamaya çok uygun değil. Neden? Alttaki bütün fondöteni, pudrayı olduğu gibi kaldırıyor. Ben bunu açıkçası yanaklarıma, lekemin olduğu bölgelere uygulamayı çok tercih etmem. Uygularsam da şu bölgelere uygularım sadece. Lekelerimin üstüne asla getirmem. Tercih ediyorsanız bu şekilde genç arkadaşlarıma çok tavsiye ederim. Kendime pek tavsiye etmiyorum. Çok başka başka renkleri var. Pembe tonlarda, şeftali tonlarında olanları, nude tonlarda olanları var ve dudaklarınıza uygulama yapabiliyorsunuz. Şu görüntünün aynısını da bir dudak kaleminin üzerinden elde edebiliyorsunuz. Islak görünümlü ve dokunduğunuzda birazcık yapış yapış etkisi olan bir ürün. Yakından da göstereceğim. Metal bir ambalajı var. Çok uzun süre kullanırsınız. Kocaman bir ürün. Bu ürünün de kokusu var. Sanki birazcık limonata gibi kokuyor. Bu arada içlerinde en beğendiğim renk rose pink rengi oldu. Onu şu anda bozmadım. Bir video çekeceğim. Videoda detaylarıyla size göstereceğim. Tam benim sevdiğim pembe tonları görüyorsunuz. Ve Revolution'ın Huda'nın ürünlerine benzeyen Bubble Balm'ları da geldi. İki tane rengi vardı. Bronze ve Rose Gold. İkisini de almıştım geldiği gün. Bir tanesini hemen açıp göstereceğim size. Uygulanmış halde ilerleyen günlerde gelecek. Yine balm yapıda aydınlatıcısı. İçinde topçuklar, inciler varmış gibi. Böyle uygulama yaptığınızda elinize bu topçuklar geliyor. Görüyorsunuz. Çok güzel bir etkisi var. Yine hep şuralara uyguladığım gibi azıcık değdireceğim ürünü. Bugün zaten ışıl ışılım. Şimdi şuradaki topçukların hangisinin üzerine uyguladığınızla tonu da birazcık değişiyor. Ben az önce beyazlardan aldım, incilerden aldım. Şimdi bakın altına daha rose gold olandan aldım. Bu şekilde yansımaları var ürünün. Sephora'lara yeni gelen bir fondöteni göstereceğim. Bir Fransız gibi aksan yapamadığım için <laughs> Guerlain markasının Healthy Glow Natural Perfection fondöteni 2,5N rengini aldım. Nötr alt tonlu, likit yapıda bir ürün ve cildinizde kendi teninizin ışıltısı gibi kapatıcılığı da yüksek. Çok güzel bir duruş sağlıyor. Fondöten varmış gibi olmuyor, okside olmuyor. Gün içinde kesinlikle koyulaşma gibi bir problem yaşamıyorsunuz. Özel günlerinizde kullanabilirsiniz ürünü. Çok sağlıklı, çok canlı gösteriyor. Sonraki makyaj videosunda bir makyaj da yapacağım bu fondötenle. Bana tam uyan bir renk oldu. Cildimi çok güzel bir şekilde eşitlediği gibi lekelerimi de kapattı. Kapatıcılığını da çok beğendim. İsterseniz süngerle, isterseniz kabuki bir fırçayla uygulama yapabilirsiniz. Sivilce, komedon yapmadı. Alerjimi tetiklemedi. Genelde bu markanın fondötenlerini seviyorum ben. Tek sevmediğim özelliği tabii ki fiyatı. Fiyatı birazcık pahalı. Kuru ciltliyseniz yağlı cilt de kullanabilir. Mat bitişli değil, sağlıklı canlı cilt bitişinde bu fondöten. Kapatıcılığı yüksek, yapısı da çok ince, öyle söyleyebilirim. Eğer yağlı ciltliyseniz mutlaka bir pudradan yardım almanız gerekiyor. Ve bu fondötenin de yine kendi makyaj artistleri tarafından Özelliklerini dinleyip makyajlarını izlemiştim. Göz altına uygulama da yapılabiliyor. Bir kapatıcı uygulamanıza gerek kalmıyor. Çizgilerinize de dolmuyor eğer çizgileriniz yoksa. Çizgileriniz varsa da sizi 10 kat daha yaşlı göstermiyor. Ben de göz altına denedim. Performansı gayet güzeldi. Sadece aydınlatmak için belli başlı ürünler ve çok hafif sabitlemek için pudra kullanmıştım. Kuru ciltliyseniz eğer hem yüzünüze hem göz altınıza uyguladığınızda tüm yüzünüzü belki pudrayla sabitlemezsiniz de göz altınızı, göz kapaklarınızı sabitlersiniz. Yeterli geliyor. Cilt kesinlikle fondöten uygulanmış bir cilt gibi durmuyor. Ben de güzel duran bir fondöten oldu. Sade, kendi tarzında bir ambalajı var. Hemen telefonumu elime aldım. Diğer ürünlere bakıyorum. Bu ürünler çok yakın zamanda çıktı ve bence kısa sürede Türkiye'ye de gelecektir. Kiko'nun Juicy Tintleri çıktı ve birkaç renk seçeneği de var. Görselde görüyorsunuz. Eğer Green Me koleksiyonundaki gibi değilse severek kullanılabilir. Merakla bekliyorum. L'Oreal Infallible serisinin allıklarının çok başka renkleri çıktı. Videoları izledim. Hem pigmentasyonu hem renkleri bana çok güzel geldi. Eğer fiyatı da çok uçuk olmazsa ya da %50 oranında indirim yaparlarsa kesinlikle birkaç rengi alabilirim. Orada gördüğünüz bir bordo ton ve pembe ton var. Onların videolarını da izlemiştim. Şahane duruyor. Maybelline Lifter Gloss'ların 5 farklı rengi çıktı. Bunlardan 3 tanesini gözüme kestirdim. Bir an önce stok açılırsa almayı planlıyorum. Watsons'ın sitesine yüklenmiş ürünler fakat stokta yok görünüyor. Sanırım bir takım sayımlardan sonra önümüzdeki haftalarda stokları da açılacaktır. Herhalde Watsons'a özel çıkacak. Sonrasında Trendyol'da da satışta olacak diye düşünüyorum. Genelde böyle yapıyorlar. Tam tersi de olabilir, bilmiyorum. Hala stok açılmadı. Merakla bekleyenler arasındayım. Kendi fiyatından kesinlikle almam. İlk çıktığı zaman birazcık pahalı çıkıyor. Birkaç hafta sonra ya da bir hafta sonra biraz iniyor. Ondan bir hafta sonra da %50 indirime giriyor. Bu sefer tuzağa düşmeyip birazcık daha bekleyeceğim ve ürünleri %50 indirime girdiğinde alıp sizlere göstereceğim. Huda'nın lip blushları çıktı. 4 tane farklı renk var. Bunlardan 2 tanesi çok dikkatimi çekti. Bir tanesini alırım diye planlıyorum. Avrupa'da satışa çıkmış. Huda'nın sayfasından okumuştum. Avrupa'da satışa çıktıysa yakın bir zamanda Türkiye'ye de gelir. Sephora Online'ı stok konusunda beğenmiyorum. Eğer izleyen bir yetkili varsa geri bildirim olarak alırlarsa da çok mutlu olurum. Hepinizin sözcüsü olmak istiyorum. Ürünlerin stokları yenilenmiyor ya da siz ürünü satın alıyorsunuz. Birkaç gün sonra hiç sebep yokken bütün siparişinizi iptal ediyorlar. İptal ettikten sonra bir daha aynı ürünü sipariş etmek isterseniz eğer ürün stokta olmuyor, uzun süre gelmiyor. Birazcık sinir bozucu oluyor. Mağazalarda oluyor ürünler ve her mağazada değil, bazı mağazalarda oluyor. Aramanız gerekiyor. Çoğumuz da mağazalara gitmek istemiyoruz belli başlı sebeplerden dolayı. Geldiği gibi zaten size Instagram'dan duyuracağım. Bazı renklerini almayı planlıyorum. MAC Stack Maskara'nın 3 farklı rengi çıktı. Bunlardan bir tanesi mürdüm gibi bir mor görüyorsunuz. Saks mavisi ve çimen yeşili gibi bir yeşil var. Bunları almam çünkü renkler bana çok hitap etmiyor. Ben renkli maskara çok fazla Kullanmıyorum, sevmiyorum da ama renkli makyaj yapan arkadaşlarıma çok yakışacaktır. Onlardan izleyip görürüz. Bu sabah gördüğüm bir haberi hemen videoya ekledim. Fenty'nin Limited Edition ürünleri çıkıyor. Rengarenk ambalajları var görüyorsunuz. Bunların içinde tint var. Stick allık olması gerekiyor galiba. Evet. Strawberry Pop Gel Stick demişler. Hem dudaklara hem yanaklara uygulanabiliyor. Doğal cilt görünümü veren çok güzel bir formülasyonu var. Soft dewy yani parlak, ıslak görünümlü bir bitişi de var denilmiş. Bakalım nasıl olacak. Fenty'nin ürünleri de bu yeni ürünleri de sınırlı sayıdaysa zaten online'da nasıl yakalarız bilemiyorum ama meraklıları varsa eğer 1-2 aya kadar bunlar da bizim ülkemizdeki Sephora'lara gelir diye düşünüyorum. Bu ayın yenilik haberleri, benim beğenmediğim ürünler ve benim çok sevdiğim ürünler bu şekildeydi. Biliyorsunuz her cuma saat 17:30'da kanala yeni bir video yüklüyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz Ojem Rujum Rimelim Instagram adım sürekli videonun altında geçiyor. TikTok hesabımın adı da Ojem Rujum Rimelim. Yakın zamanda orada başka başka videolarım da olacak. Oradan da beni takibe alırsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.